Bu videomuzun konusu IP kodlayıcı. Diğer bir deyimle video encoder ile sosyal medya ve video portallarında eş zamanlı çoklu canlı yayın yapma teknolojisi. Eş zamanlı yayın sayesinde yapmış olduğunuz sosyal medya canlı yayınınızı veya herhangi bir video platform yayınınızı birden fazla platformda yayınlamış oluyorsunuz. Eş zamanlı yayın nasıl yapılır ve yayın kurulumunuz için yapmanız gereken nedir? Birlikte bakalım. İlk olarak IP encoder diye bilinen ve Türkçesi İnternet Protokol kodlayıcı olan bir video kodlayıcı cihaz gereklidir. Bu iş için kullanacak olduğunuz IP encoder, ham ses ve video verilerini dijital olarak internet protokol dediğimiz IP formatıyla yayınlayabilir. Encoder ile iletmiş olduğunuz ses ve görüntünün bu vasıtayla sıkıştırılıp IP kılıfına sokulmasıyla yapmakta olduğunuz kamera görüntünüz, ekran çıktınız, oyun oynadığınız PC ekran HDMI çıkışı veya herhangi bir toplantı, etkinlik, ürün sunumu gibi canlı yayın içeriğiniz internet üzerinden kolayca iletilecek bant genişlik ve ekran çerçevesi boyutlarına dönüştürülür. Ekrandaki bu uygulamada encoder web arayüzünden ayarlar görülmektedir. Kodlayıcının web arayüz ana menüsündeki stream denilen toplam 4 ayrı link çıkışını görüyorsunuz. Main stream, substream'ler 1, 2, 3. Bölümleri. Böylelikle maksimum 4 tane farklı yayın yapabiliyorsunuz. Örneğin YouTube canlı yayınınızda oluşturduğunuz bir linki buradaki RTMPS satırına girebiliyorsunuz. Her akış için sosyal medya ve video platformlarından verilen size özel linkleri buradaki satırlara girerek farklı linkler olarak gönderebiliyorsunuz. Şu anda encoder'ın web arayüzündeki ana akış ve diğer 3 tane alt akışı görüyoruz. İnceliyoruz sırayla. Maksimum 4 tane link girebiliyoruz. Mainstream'de ana akış olarak geçiyor. Şu anda görüldüğü gibi bir yayın girdik mainstream'den ve bir link oluşturduk.
Oluşturduğumuz bu linki kopyaladık ve hepimizin kullandığı PC'lerimizde, laptoplarımızda oluşturduğumuz VLC Player'ımızı açtık. VLC Player'da A akışı açtan player'ımıza girdik ve şu anda oynatıyoruz yayınımızı. Kontrol amacıyla. Yayın bir televizyon kanalı, Alman televizyon kanalı. Ortamda basarak linkimizi girdik. Şu anda da diğer ayarlarınıza bakıyoruz yaptığımız yayının. Kodlayıcı bilgileri. Kodlayıcı bilgilerden de görüldüğü gibi 1920'ye 1081 yayın yapıyoruz. Çözülme 420, ses sistemlerinin görüntüsü, canlı yayındaki dijital televizyon servisini ve enkoderimizi gösteriyor. Eş zamanlı yayınımızın öncesinde yerel ağımızdaki IP alıcılar olan bilgisayar, set-top box veya smart televizyonlarla bunu kontrol edebiliyoruz. Ana menümüzdeki enkoderimizin bir özelliği de Preview denilen fonksiyonu. Şu an Preview'e bastık. Özellikle FLV yayında çalışıyor. FLV yayın üreterek Preview'e bastığımızda menüsünden de yayınımızı kontrol ediyoruz. Diğer özellikleri enkoderin bit hızı, yaptığımız yayının seviyesi, kalitesi, enkoder çıkış yayınları, BBR, GBR dediğimiz bitrate oranları, bu ve benzeri konulardaki yayınlarla ilgili içerikleri izleyebilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Teşekkürler.